Merhaba, AKDENİZ AKADEMİ kanalına hoş geldiniz. Ben Enbiye Çitak, Bursa Teknik Üniversitesi Kimya Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sizleri üniversitemi, bölümümü ve Bursa ile ilgili bilgilendirmek istiyorum. Öncelikle üniversitemden başlayalım. Bursa Teknik Üniversitesi iki yerleşkeden oluşan bir üniversite. Yıldırım ve Mimar Sinan. Ben Mimar Sinan yerleşkesindeyim. İki yerleşke arasındaki mesafe zaten oldukça kısa, on dakika falan sürüyor. Mimar Sinan yerleşkesi bize sosyalleşmek için çok fazla bir imkan tanımıyor. Ee, öyle ki çok küçük bir üniversite, çok az öğrencili bir üniversite. Ee, onun dışında üniversitenin etrafındaki imkanlarımız da oldukça kısıtlı. Yani yemek yemek isteseniz bile metro ya da arabaya binip şehir merkezine gitmeniz gerekiyor. Ee, onun dışında iki bin on yılında kurulmuş bir üniversite olmamıza rağmen Bursalılar bile Bursa Teknik Üniversitesi'nin varlığından haberdar değiller. Ee, bunun sebebini bilmiyorum ama kimse Bursa Teknik Üniversitesi'nin varlığından haberdar değil. Ee, ben ise tercih ettiğim için gayet memnunum. Çünkü eğitiminden, öğretmenlerimden ve e, küçük olmasından, o küçük samimi bir ortam olmasından gayet memnunum. Ee, öyle ki öğretmenlerimiz bizi gayet zorluyorlar. Öğrenip öğrenmediğimizi merak ediyorlar, teşvik ediyorlar bizi. Bizi e, zorladıkça hani böyle insanın daha da merak edesi gelir ya, aynen öyle oluyor. Hani zorluyorlar bizi, öğrendin mi, öğrenmedin mi? Hani bizi geliştirmeye çalışıyorlar ve bu bence gayet güzel, gayet güzel bir şey. Kimi öğretmen vardır tahtaya yazısını yazar çıkar. Hani bizim öğretmenlerimiz bizi hani teneffüslerde bile zorluyorlar. Hani o aralarda bile öğrenip öğrenmediğimizi merak ediyorlar. Ee, onun dışında e, okulumuzda birçok seminer oluyor. E, bu seminerler gayet yararlı, faydalı, öğretici. E, bu seminerlere katıldığımız zaman bize çok faydası oluyor. E, onun dışında birçok konuşmacı geliyor. E, şirketlerden C E O'lar, üst düzey yetkililer, bunların da çok faydasını gördük. Ee, onun dışında staj yapmak isteyen öğrencilere staj imkanı sunuluyor. Ee, staj yapmak isteyen biri e, kolaylıkla staj yapabiliyor. Ee, ve bu bence gayet önemli bir şey bir üniversite adına. Ee, onun dışında ne söyleyebilirim? Ee, üst sınıflardan ya da işte topluluklardan projeler çıkıyor ve bu projeleri yarışmalara gönderiyorlar. E, bu benim için önemli çünkü ben laboratuvar dersleri alıyorum ve bir e, proje, deney, bir şey tasarladığım zaman bunun bir yerde sunulabilecek olması bile beni mutlu ediyor. E, aldığım laboratuvar derslerinde e, şöyle ki laboratuvarları çok kullanamıyoruz biz. Çünkü daha ilk sınıfız ve e, tehlikeli gazlarla, e, solunması, solunması zararlı gazlarla ve tehlikeli asitlerle çalışacağımız için hani bize çok fazla şey yapılmıyor, müddet tanınmıyor. Ama laboratuvarda olduğumuz her anı çok verimli bir şekilde geçiriyoruz. Laboratuvar derslerini araştırma görevli hocalarından alıyorum. Herkes öyle alıyor. Ee, ama normal teorik derslerimizi hepsini bölüm hocalarından alıyoruz. Ve ben gayet hocalarımdan memnunum. Ee, onun dışında e, <sighs> Sınavlara gelecek olursam, e, vize ve final sınavlarına tabi oluyoruz. E, bizim e, notlarımızın değerlendirilmesi için final sınavımızdan otuz beşin üzerinde almamız lazım. Yani final sınavımızın geçer notu otuz beş. otuz beşin alt-, altında aldığın anda otomatik F F'le kalıyorsun ve vize kaç olursa olsun yani otomatikmen kalıyorsun. Ee, onun dışında, e, söyleyebileceğim şeyler, e, yer, konum olarak heh, geldik. Konum olarak şehir merkezine yirmi dakika uzaklıkta bulunuyor. Ee, ulaşımı hiç dert etmenize gerek yok Bursa'daysanız. Çünkü metro ile her yere gidebiliyorsunuz. Bursa'nın başından sonuna kadar metrosu var. Ee, her yere gidebilirsiniz. Çarşısına da çıkarsınız, alışveriş merkezine de gidersiniz, ana caddesine de gidersiniz. Hani en ücra köşesine bile metro ile gidebilirsiniz. Arabadan çok daha kullanışlı. Çünkü çoğunlukla trafik oluyor ve metroyu kullanmanızı tavsiye ederim. Ee, onun dışında okulun etrafında iki tane yurt olduğunu biliyorum. İkisi de devlet yurdu, biri kız biri erkek. Ama, e, okulun etrafında kiraya çıkmanızı tavsiye etmem. Ne ben, ne orada yaşayan biri, ne oradaki arkadaşlarımdan biri, hiç kimse orada kiraya çıkmanızı tavsiye etmez. Çünkü Yıldırım güvenilir bir yer değil. Ee, ben nerede kalıyorum diye soracak olursanız ben Görükle'de kalıyorum. Görükle'de Uludağ Üniversitesi'nin hemen yanında kalan küçük bir öğrenci kasabası gibi bir yer aslında. Orada kalmamın sebebi ise orada yurt imkanı çok daha fazla olması. Ee, özel yurtlar var, devlet yurtları var, kiralar var ki kiralar gerçekten öğrencilere göre tasarlanmış. Ee, ev sahipleri e, kiracıların öğrenci olmasını hiç dert etmiyor. Ee, evler küçük, tasarım açısından her odada çalışma masası, yatağı, her şey öğrencilere göre tasarlanmış. Genelde çoğu da öğrenci zaten. Aile çok fazla bulunmuyor Görükle'de. Ama e, şöyle bir dezavantajı var. Görükle ile okul arasındaki mesafe metro ile kırk dakika. Yani sizi zorlayabilecek tek nokta burası. Ulaş, ulaşımın süresi, ulaşım da değil. O ulaşımda geçen süre sizi zorlayabilir. Yani onun dışında ben Görükle'den de memnunum, okulumdan da memnunum ve hani oraya giden herkesin de memnun olduğunu düşünüyorum. Düşünüyorum. Çünkü memnun olunmayacak bir şey değil. Şehir olarak gerçekten bir öğrenci şehri. Hani her şehir için derler ya onu. Burası kesin öğrenci şehri ama Bursa gerçekten öyle. Hani e, Bursa'nın yerlileri de öğrencileri gerçekten seviyorlar ve hani böyle e, yardımcı olmak istiyorlar. E, hani zorlamıyorlar öğrencileri. Eğlenmek isterseniz, gezmek isterseniz o kadar çok yeri var. Gezilecek, görülecek, eğlenilecek, sosyalleşecek. Bunları abartmamanız lazım. Hani böyle derslerle eğlenceyi eşit miktarda tuttuğunuz zaman asıl öğrenci hayatını o zaman yaşarsınız. Çünkü biri az biri fazla olduğu zaman o dengesizlik gerçekten olmuyor. Ee, onun dışında size şeyi tavsiye edebilirim. Ee, kesinlikle e, hazırlık bölümünü okuyun. Hazırlık yılı daha hafif geçtiği için o alışma sürecini daha kolay atlatabilirsiniz. Ve hani böyle alışmak için, çevre edinmek için çok daha e, Güzel olur bence hazırlığı okumanız. Size tavsiye de ederim. Onun dışında fiyatlara gelelim. Ee, şöyle ki kaldığım, geçen seneki kaldığım yurdun fiyatına bu sene yüzde yüz on beş zam geldi. Ve ben de e, yurt düşündüğüm halde kiraya çıkmaya karar verdim. Ee, onun dışında kiraların fiyatları şu an yurtlara göre biraz daha uygun. Yani bu sene çıkacaksınız, size kesinlikle kirayı tavsiye ederim. Ama yurt ortamı da çok güzel. Arkadaş edinmek için, çevre yapmak için gerçekten yurt ortamı da çok güzel. Ee, yemek fiyatlarından bahsedeyim size. Okuldaki yemek fiyatımızı üç buçuk liraya yiyorduk. Ve seneye zam geleceğiyle ilgili bir mail aldık. Ve hani birçok öğrenci bu durumdan rahatsız. Ve hani yönetime sürekli bu konuyla ilgili mail attıklarını biliyorum. Yani fiyatta artış olacak ama çok fazla bir artış olacağını zannetmiyorum. Ee, onun dışında size söyleyebileceklerim bu kadar. Ee, umarım aranızda en az bir kişiye çok ufak da olsa bir faydam dokunmuştur. Aklınızdaki en azından e, yemek fiyatlarından bahsedeyim size. Okuldaki yemek fiyatımızı üç buçuk liraya yiyorduk ve seneye zam geleceğiyle ilgili bir mail aldık ve hani birçok öğrenci bu durumdan rahatsız ve hani yönetime sürekli bu konuyla ilgili mail attıklarını biliyorum. Yani fiyatta artış olacak ama çok fazla bir artış olacağını zannetmiyorum. Ee, onun dışında size söyleyebileceklerim bu kadar. Ee, umarım aranızda en az bir kişiye çok ufak da olsa bir faydam dokunmuştur. Aklınızdaki en azından soruları merak ettiğiniz bir şey varsa en azından bir tanesini gidermişimdir. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.